Senin olacağını bilsen daha mı az canını okurdun fabrikanın?
Yo.
E madem yok, ne dertli dertli bakarsın fabrikaya?
Keşke resmimi de çizseydim. İsmimin yanına resmimi niye çizmedim diye dertlendim ben. Fadime. Haydi.
Eyvallah Nurettin abicim. E sen gönder uşakları.
Selamünaleyküm.
Fabrikanın iç duvarlarından başlasınlar boyamaya.
Hiç kimseyi gönderme Nurettin abisi. Yeni patronun. Yeni planları var.
Ula ben seni var ya.
Yavaş. Yavaş.
Gezep abi. Sen ha bunu at işten ya. Ben tazminatı neyse öderim.
Hadi sen şimdilik biz senin ipini çekene kadar biz seninle ortağız. Böyle canım patronculuk oynamak istedi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, oynarız da. Ha bu kızı niye getirdim buraya ya?
Sen benim ipimi çekeceksin ya. Öcümü alsın diye getirdim Fadime'yi.
Ya ben diyorum ki bu Şirin Furtuna'nın barış anlaşmasını kabul mü etsem? Gelin mi gitsem İso'ya?
La var ya. La sırf eziyet olsun diye onu bağ yaparsın sen ha. Bak bakayım bak çeyrek mafya. Dur bakayım bir. Ben seni almam ha, ona göre.
Po po po. Ben çok meraklıydım sana.
Ya o ne la öyle be? Po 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 nedir ya?
Eyvah eyvah demek Yunanca. Ananın Yunanlara sattığı Eleni'den öğrendim. Yani yeni ortağından.
Ha, Eleni arıyor. Eleni kızım. Ne yaptın? Gittin mi rahat? Kız, sen ağlay mısın?
Adil'in yanına gidin olur mu? Kızının mezarındalar Esme'yle.
Ne? Ne kızı? Kimin kızı?
Adil'le Esme'nin ölen kızı.
Anacığım, sabahın esselatinde gelmiş yeni ortaklar. La İso! Ne oldu? Niye ateş aldı bu gaybanalar sabah sabah?
O ateş var ya o ateş.
He?
O ateş bizi yakacak ana.
Ne diyorsun sen uşağım?
Ne oluyor İso?
Koçari. Ölen çocuğunu öğrendi.